Bu taraftan mı geldim? Bu taraftan mı gideceğim? Yo, bu taraf. Al işte. Al işte, al işte. Kayboldun Bahri. Eşek bari, mangafa bari.
Biri var orada. Kim var orada? Biri var Sadıç. Var orada, orada bak biri var orada, görüyor musun?
Hani lan nerede? Mezar taşı lan o.
Senin gibi adam be.
De gidi Cemil de.
Ha, karanlıkta ben de onu öyle nasıl insan olarak gördüysem. Bari. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. Biri geliyor. Allah biri geliyor. Allah biri geliyor oğlum, biri geliyor, biri geliyor lan, biri geliyor. Ha, değil oğlum, biri geliyor lan, biri geliyor, biri geliyor diyorum size.
Hadi lan oradan. Odundur o, odun odun.
Ha odun oğlum, oğlum hiç gerçekten biri geliyor oğlum. Elleri var, ayakları var, biri geliyor.
Mezar taşıdır gülüm o, mezar taşı.
Mezar taşı geliyor mu hiç oğlum? Gerçekten biri geliyor. Elleri var, ayakları var, biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor.
Anam. İsmail, Süleyman, Emin, Cemil.
Bahri.
Ne yapıyorsunuz siz burada? O ne ya? Göm mü buldunuz yoksa?
Biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor dedim. İnanmadınız bana. Ne olacak şimdi?